Optimus, Alpha Trion ne söylüyor?
Keşke daha iyi koşullarda görüşebilseydik Optimus Prime. Ama korkarım Iacon yeni bir Decepticon saldırısına dayanamaz.
Peki benden ne bekliyorsunuz?
Eğer bu mesajı dinliyorsan, o zaman Star Saber'ın elinde olduğuyla kendimi avutabilirim. Bu Cybertronia cihazlarıyla Decepticon silahlarının böyle ücra bir dünyaya nasıl ulaştığını merak ediyorsundur. Aslında onları ben aktardım. Megatron'un elinin uzanmayacağı kadar uzak ama seninkinin ulaşabileceği kadar yakın. İyi dinle Optimus Prime. Senin Primus efsanelerini düşündüğünü biliyorum. Sana bazı açıklamalarda bulunmak istiyorum. Kitapta yazılanlardan anladığım kadarıyla mücadeleler zorlu geçiyor. Sana söylemek istediğim şey Optimus Prime, küçük ama önemli bir gezegene gitmenin Decepticonlara karşı var olan mücadelede büyük bir öneme sahip olduğu. Mücadelenin ne zamanını biliyorum, ne de nedenini biliyorum. Umarım kalıntılar otobotların en fazla ihtiyaç duyduğu anda ortaya çıkar. Daha da önemlisi, birazdan son kalıntıyı da fırlatacağım. Aralarındaki en güçlü ve en önemli olanı.
İyi misin Optimus?
Peki Alpha Trion beni sordu mu?
Mesaj neydi?
Bulduğumuz Iacon cihazlarının en önemlisi Omega anahtarları.
Anahtar mı?
Neyin anahtarı?
Gezegenimizin tamamen değişmesinin.